Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, yeniden karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için arkadaşlarım. Umarım hepsini beğendiniz. Güle güle arkadaşlar.